Bilemem ki. Anlayamazsın, kaçamazsın dertten.
Çok iyi bakın. Sevgiyle saygıyla kalın. Hepinizden ellerinden öpüyorum abim, canımsın. Arıyordum senden ya, hep üzerine alındın ya. Senin için mi yandın va? Sana ne, sana ne?
Nasıl lan şimdi o zaman 81 milyon Türkiye nüfusuysa benim sıralamada 1 milyon 600 bin. Oğlum o zaman ben avukat olayım amına.
Agalar sıralama 462.562 gelmiş, polislik gelir mi? Terörist bile olamazsın. Özgür Suriye Ordusu kıdemli çavuş gelir. 200 puanla hasta olunur mu? İğne bile olamazsın. Senin okuduğun mektebin Mekke. Sınav ne zaman?
Efendim?
Ne haber Bihter?
Nasıl bir haber duymayı bekliyorsun?
Her şey yolunda mı? Alo? Bihter?
Buradayım. Herkes gitti, ben buradayım.
Gösteriyorum. 48. sayfa yanlış. 49 yanlış. 50 yanlış. 51 yanlış. 52 yanlış. 53 yanlış. 54 yanlış. 55 yanlış. 56 yanlış. 57 yanlış.
Millet hepsi haho diyor. Millet hepsi haho diyor. Millet hepsi haho diyor. Millet hepsi haho.
3 yıldır sınava girirsen barajı aşamıydın. Bak bu sene baraj kalktı. Puanın da sıralaman da gene en kötüsüdür. O kadar seni dershaneye gönderdik. O emeğimize yazık. O akrabalar da beni aradı. Berat kaç puan almış? Berat zıkkım almış. Berat ancak sal. Hadi bak bak. Kalk önümden. Kalk karşımdan. Kalk.
Oturmuşuz buraya sığır gibi bekliyoruz ki dakikamız dolsun da bir etki yaratsın. Sıçarım şimdi senin etkine. Sıçarım etkine. Hani yarattı mı etkini?
Arkadaşlar merhabalar. Sınav sonuçlarınızı bana özelden mesaj atabilir misiniz? Ben yerleştim hocam. Ben de Hakkari'ye yerleştim galiba. Sen yine iyisin. Ben de koca evine yerleştim. Ben Suriye vatandaşlığı aldım.
Ne yapıyorsunuz? Gülme. Zaten moralime bozuk ha.
Çok konuşasım yok. Yaşayasım da yok. Güneşin yüreği var mı? Yanıyor mu yüreği Ömer Baba?